Bugün sizlerle bir Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bakalım babam nerede? Madende mi? Hala madende ismini görüyorum. Neyse. Unutmadan Nether'da kazı çalışması yap. Bu ne abi ya? Atıp duruyor beni. Sen de atıyor mu?
Evet, beni de attı.
Bu ne ya? Hep atıyor hep atıp duruyor. Hemen geçelim bakalım nerede işmiş sen. Nether portalımızdan geçelim hemen. Bu arada Nether portalı burada değildi. Ben bunu taşıyarak aldım. Yani. Tam öncesi. Bye bye. Hmm. Şöyle bir gezinelim biz. En iyisi mi? Bismillah. Bu ne? Allah bizde değil. Mor. Sırf lav ya. Her taraf sırf lav, gidecek hiçbir yer yok. Aha, ışık tozu. Bu ne? Abi birden insanlar bize gidecek yer ayırmamız. Gitmeyin siz bir yere diye bir söz konuşmuşlar. Yapmışlar. Baksana hiçbir yere gidemiyoruz. Ee, başka nereye gidebiliriz efendime? Şuralara gidebiliriz. <laughs> Artık iyice saçmaladı bu oyun. Bu ne ya? Bizim kazı çalış. Allah. Bu ne, hiçbir şey. Gerçi buraları ben kazıdım ama yine de bir Abi burada burada bunlardan var. Ben dayanamam, kazarım. Neden kazıyorum? Çünkü fena X P veriyor. Bunları kazıyor. Bunları kazın çocuklar Nether'a geldiğinizde. Yani Nether'a bir şekilde geldiğinizde bunları kazın. Bu sizin level'larınızı güçlendiriyor ve ben yirmi level olmuşum. Çok iyi abi. En başta oyun sizi sıfır level ediyor. O yüzden bunları toplamak şart. Güzel X P. Oo. Mükemmel X P veriyor yalnız ha. Mükemmel X P. Oh yes. Bismillah. Korktum. Taş kazmayla yapalım. Yani. Şu ışık taş. Bu ne? Oyun bizi haps etmiş. Oyun bizi haps etmiş. Bakın buraya gidemiyoruz. Buraya gidemiyoruz. Bismillah. Bakın buraya gidemiyoruz. Oraya gidemiyoruz. Buraya gidemiyoruz. Sonra lav buradan daha da devam ediyor. Bu alta yine lav. Bak. Pıs. Bismillah. Korktum. Aa, bu yanmadı. Bak öbür pıs diye yandı abi. Burasının altı hep lav. Orası lav. Şu üstler lav değil de. Ost. Ost. Bu nedir? Neden bu kadar hızlı kırıyor? <laughs> Taş kazmayla normalde yavaş kazması lazım. Bir de nether çiti yapmamız lazım bizim. Nether çiti. De, ıı, şöyle bir açıdan yapalım. Böyle. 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 Hani yani böyle böyle yapıyoruz. Karşıya kadar böyle böyle yapacağız. Yani kardeş.
Yaklaştım mı paraya? İyi. Geldik. Bu ası ne? Bu ası ne? Mükemmel X P veriyor ya. Taş kazmayla normalde bunların kırılmaması lazım. Çünkü bu Nether'a gelmek için obsidyen bulmamız lazım. O da en iyisi elmas kazma. Yani. Ne kadar çok X P veren şeyden var. Oha. Yuh. Burada da var. Alayım. yirmi iki la kusacağım. Lavı kusacağım. <laughs> altmış bir tane yaptık. Ee, sadece altmış bir. Ve gece olmuş. Danananın. Hala madende misin baba?
Hı hı.
Bakayım telefonuna. Hala madendeymiş. <laughs> Madenden ayrılmıyor. Hep altın bulmak istiyor. Ama ben buldum altın. Şimdi efendim, şunu şöyle bırakak. Işık tozlarını şöyle bırakak. Işık tozu diyorum. Taşı. Sonra kovayı bırakalım. Başka hmm, meşale kalsın. Şu kovayı. Bence iyi ya. İyi. Bence videomuzu burada sonlandıralım. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten evet gençler, videomuzu eğer gerçekten çok beğendiyseniz daha da çok abone olun. <laughs> Ah!